Dersimize devam ediyoruz. Acil bir durum olduğu için ara vermiştik. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Neyi sorduk? En son neyin üzerinde konuşuyorduk? Burada benim eski bütçe doğrum siyah olandı. Yeni bütçe doğrum da mavi olansa ne gibi bir değişiklik olmuştur? Onu tartışıyorduk, değil mi? Şimdi birkaç arkadaşımız güzel cevaplar verdi. Adem yanlış hatırlamıyorsam dedi ki bütçemiz artmıştır, fiyatlar değişmemiştir dedi. Tamam mı? Bir diğer arkadaşımız da, onun ismini unuttum, Hakkı mıydı acaba bilmiyorum ama o da dedi ki hayır, bütçe artmamıştır dedi, fiyatlar azalmıştır dedi. Tamam mı? Şimdi en dikkat çeken iki yorum buydu benim gözlemlediğim kadarıyla. Peki bu arkadaşların dediklerinin hangisi sizce daha mantıklı arkadaşlar?
İkisi de.
Bütçesi artan.
Bence fiyatları artmış olması daha mantıklı.
İkisi de mantıklı. İsmet dedi ki ikisi de mantıklı dedi. Nasıl oluyor ikisi de birden nasıl mantıklı oluyor ya?
Ya hocam ya ürünlerin fiyatları aynı oranda düştü ya da bütçemiz arttı.
Aha.
Yani ikisi de mantıklı yani.
İsmet dedi ki, bu sefer İsmet farklı bir perspektif getirdi olaya.
Hocam ben de düşünüyorum.
Dedi ki ya ürünlerin fiyatı hem de aynı oranda düştü dedi, bütçe değişmedi dedi. Ya da bütçe arttı, ürünlerin fiyatı değişmedi dedi. Mantıklı mı?
Evet, mantıklı.
Mantıklı.
Evet, çok mantıklı. Evet, İsmet tebrik ederim. Gayet güzel bir cevap. Tam da benim aklımdan geçeni okudun. Şimdi arkadaşlar burada olan olay iki ihtimalden birisi. Aynen İsmet'in dediği gibi ya fiyatlar sabit kaldı, tamam mı? Fiyatlar sabitken bütçemi bir anda arttırdım. O yüzden bir paralel kayma oluştu, tamam mı? Fiyatlar değişmediği için eğim de değişmedi buradaki. Hani eğimden kastım şu. Yani eğer bir tane şurada poğaça 2,5 liraydı, simit 2 liraydı ya. Poğaçadan 8 tane alabiliyordum, simitten 10 tane alabiliyordum ya. Poğaça bu kadar pahalı olmasaydı, 2,5 lira değil de 2 lira olsaydı poğaçadan alabileceğim miktar şurada 10'da olurdu. Bu sefer 10'la 10'u birleştirdiğimde şöyle bir şey karşıma çıkardı. Bütçe doğrumun dikliği ya da yatıklığı fiyattaki değişiklikle birlikte değişirdi. Değil mi? Dolayısıyla benim bütçe doğrumun dikliğini ya da yatıklığını değiştiren esas faktör neymiş? Fiyatlarmış. Değil mi? Şimdi bu durumda fiyatların değişmediği bir ortamda bütçem artarsa paralel bir kayma olur mu? Olur. Bütçem arttığında çünkü artık daha fazla ürün satın almış olurum. Şurada mesela C noktasından devam ettim. 4 tane poğaça yersem 4 poğaçanın yanında şu kadar daha simit yiyebiliyorum. Tamam mı? Daha fazla tüketebiliyorum. Dolayısıyla bütçem artmış fiyat değişmediğine göre. Tamam mı? Ve fiyatlar değişmediği için paralel bir kayma olmuş. Yani bütçe doğrusunun eğiminde herhangi bir yatıklaşma ya da dikleşme oluşmamış. Bu birinci ihtimal. Bu olmuş olabilir. İkinci ihtimal ise Dedi ki bütçemiz değişmemiş olabilir ama fiyatlar azalmış olabilir dedi. Ve fiyatlar aynı oranda azalmış olur. Aynı orandan kastı ne? Orada bir açalım şimdi. Fiyat, simitin fiyatı ve poğaçanın fiyatı birer lira mı düştü demek istedi. Bizim <laughs> simit arkadaşımız diyecektim. İsmet arkadaşımız birer liralık bir düşüş mü yaşandı demek istedi? Yoksa başka bir şey mi demek istedi arkadaşlar sizce?
Bence öyle dememiştir hocam.
Yüzde olarak bence hocam.
2,5, 2'de 2,5 oranında.
Hocam ikisi de aynı miktarda düşmüştür.
İkisi de aynı miktarda düşmüştür dedi. Yani birer liralık bir düşüş olmuştur dedi Harun.
Ama aynı.
Değil mi? Gökay ise 2'de 2,5 oranında bir değişiklikle düşüş olmuştur dedi.
Hocam ikisine de %50'şerlik mesela. Bu oran uygulanması lazım ki paralelimiz değişmesin.
Yani sen de Gökay'la aynı şeyi söylüyorsun. Gökay da onu kastetmiş.
Evet.
2'de 2,5 oranında değişiklik olması derken birisi 2 lira düşüyorsa ötekisi 2,5 lira düşüyor olması lazım dedi.
Aynen.
Oransal olarak aynı orana denk gelmesi lazım demek istedi Gökhan da. Gökay da, Gökhan demişim. Gökay. Şimdi bir bakalım hangisi mantıklı, hangisi doğru olacak. İkisini de bir analiz edelim. Varsayalım ki sizin dediğiniz gibi, Gökay'ın dediği gibi %50 oranında bir düşüş olmuş olsaydı, simitin fiyatı 1 liraya, poğaçanın fiyatı da 1.25 liraya düşmüş olsaydı, tamam mı? Ne olacaktı? Şuradaki maksimum alabileceğim noktalar iki katına çıkacak değil mi? %50 düştüğünde benim fiyatlarım artık poğaçadan 16 tane alabileceğim, simitten de 20 tane alabileceğim maksimum değil mi? 16 ile 20 arasında şöyle bir doğru çizdiğimde o doğrunun eğimi yani yatıklığı ve dikliği şu doğrunun eğiminden yani yatıklığından ve dikliğinden farklı olabilir mi?
Olmaz hocam.
Olmaz değil mi?
8'e 11'isi, 16'ya 21'isi.
Evet. Miktarsal olarak iki katına çıktı. 16'ya çıktı bu. Bu da 20'ye çıktı. Dolayısıyla %51 fiyat düşüşü yani yüzdesel olarak aynı oranda bir fiyat düşüşü bunların paralel olmasını sağlamış oldu. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Dolayısıyla İsmet arkadaşımız en başında söylerken çok doğru söyledi. Bütçe değişmiyor ama fiyatlar ise aynı oranda azalıyor dedi. Orandan kastı ise yüzdelik orandı. Tamam mı? Biz bunu grafiksel olarak analitik düşünmemizi bu şekilde geliştirmeye çalışmamız lazım gençler. Tamam mı? Peki oransal olarak olmasaydı da, tamam mı? Misal 1 lira düşseydi ikisi de. Yani biri 2 liradan 1 liraya düşseydi, diğeri de 2,5 liradan 1,5 liraya düşseydi. İkisinin fiyatında da birer liralık bir düşüş olsaydı yani. Ve bütçem değişmeseydi, bütçem değişmeseydi. Tamam mı? Bu durumda sizce yeni bütçe doğrum siyah olana nazaran kıyasladığında acaba şöyle bir görünüm mü sergiler? Buna bir diyelim. Tamam mı? Yoksa şöyle bir görünüm mü sergiler? Buna da iki diyelim. Sizce? Eğer ki bütçem değişmediği halde ikisi de birer liralık bir fiyat düşüşü yaşamış olsaydı birdeki gibi mi olurdu benim bütçem, ikideki gibi mi?
Hocam ilk
Birdeki gibi değil mi?
Saadet dedi ki birdeki gibi. Neden? Nasıl bir mantık yürüttük? Ve katılan var mı?
Ben bir dedim.
Evet.
Söyleyeyim mi cevap?
Evet Adem.
hocam birdeki gibi şurayı tam göremiyorum ama üst tarafı birdeki gibi simit doğrusu doğru olur. Daha çok alabiliriz. Çünkü yarı yarıya düştüğü için orası daha fazla olacak. Ama bu poğaça tarafında hocam görünmüyor ki orası. 16 18 mi oluyor hocam orası? Birdeki gibi olur yani hocam.
1 lira düştü. Poğaça tarafı 8'di. Birdeki gibi olursa yaklaşık 10 civarlarına falan anca çıkmış oldu yani poğaça.
Bir,
Öbür de 10'dan 20'ye falan çıkmış olabilir yani misal.
Simit daha çok alabiliriz yani hocam. Onu söyleyeyim.
Yani birdeki gibi diyor Adem.
Evet, birdeki gibi.
Katılan var mı?
Evet, birdeki gibi hocam.
birdeki gibi.
Birdeki gibi.
Değil mi? Çok güzel. Hepiniz zaten hemfikirsiniz. Birdeki gibi olur. Gayet güzel. Nereden bildim bunu? İkisinde de birer liralık bir düşüş olduğunda oransal olarak aynı düşüş olsaydı paralel kayacaktık ya. Bu sefer bakıyorum ki oransal olarak hangisinde daha büyük düşüş oldu? Simitte daha büyük düşüş oldu. Değil mi? Yani simitin fiyatı %50 düşerken poğaçanın fiyatı 2,5'ta bir kaç ediyor? %40 ediyor. Simitin fiyatında %50'lik bir düşüş varken poğaçanın fiyatında %40'lık bir düşüş var. Dolayısıyla simitin fiyatı daha çok düştüğü için artık aynı bütçeyle daha çok simit alabilirim. O yüzdendir ki böyle benim bütçe doğrum simit tarafına doğru biraz daha böyle yatıklaşmış oldu. Okey? Bunu matematiksel olarak da test edebilirim. Simitin fiyatı 2'den 1 liraya düştüğünde aynı bütçem varsa artık kaç tane simit alabilirim? 20 tane. Değil mi? 20 liram var. Simitin fiyatı 1'e düştü. 20 tane alırım. Poğaçanın fiyatı en fazla alabileceğim miktarları konuşuyorum. Şuradaki ekstrem durumları. 10'dan 20'ye çıktı simit. Poğaçanın fiyatı 1'den 2,5'tan 1 lira düştüğünde 1,5 liraya düştüyse 20 lirayı 1,5'a böl, kaç tane poğaça alabiliyorum? 14 tane poğaça alabiliyorum. Değil mi? 8'den 14'e gitti. Şimdi 8'den 14'e bir 6 birimlik bir değişiklik var. Buradaki uzunluk 6 birim. Şuradaki uzunluk ise 10'dan 20'ye doğru gidecek. 10 birimlik bir uzunluk var. Değil mi? Dolayısıyla buradaki uzunluğun daha yüksek, daha fazla olması lazım. O yüzden birdeki gibi bir hale dönüşmesi lazım. Ya da birdeki gibi bir hal alması lazım. Anlatabildim mi?
Anlaşıldı hocam.
Güzel. Güzel. Bütçe doğrusuyla ilgili ve grafiklerle ilgili analizlerimiz umarım yardımcı olmuştur birçoğunuza. Maalesef internet kalitesi biraz düşük olduğu için belki bu grafiği tam da görememiş olabilirsiniz. Şöyle biraz yaklaştırayım olmazsa iyice görebilmeniz için. Çünkü bu hafta maalesef buradayım. Şöyle grafiği yaklaştırdığımda olan olayları biraz daha iyi görmüş olabilirsiniz. Tamam mı? Yine sorularınız olursa, anlaşılmayan yer olursa mutlaka bana sorun arkadaşlar. Tamam mı? Şimdilik bu bütçe kısıtı analizini burada bırakalım. Önümüzdeki derste yeni bir konuya başlıyor olacağız. Okey? Kaydı kapatıyorum şimdi.
Tamam hocam.